Anayasada ifadesi bulunan Türk milliyetçiliğine sadakatle bağlı kalacağıma, tarafsız ve eşitlik ilkelerine bağlı kalarak uygulayacağıma ve kültürel değerleri benimseyip, koruyup, bunları geliştirmek için çalışacağıma, namusum ve şerefim üzerine yemin ederim. Hayırlı uğurlu olsun, alkışlar sizlere gelsin.
Diyarbakır binlerce yıllık medeniyet birikimiyle, genç ve dinamik nüfusuyla, yaşadığı büyük zorluklara rağmen geleceğe dönük büyük umutlar taşıyabilen kadim bir şehir malumunuz. Bu şehirde yürüttüğümüz her çalışma biliyoruz ki ancak güçlü eğitim kadromuzla, siz fedakar öğretmenlerimizin gayretleriyle anlam kazanmakta, sonuca etki etmekte ve kalıcı hale gelebilmektedir. Bugün Diyarbakır'da 1758 okul, 16.435 derslik, 28.296 öğretmen ve 464 binin üzerinde öğrencimizle eğitim hizmetlerini yürütüyoruz. Bu rakamların her biri büyük bir sorumluluğu ve aynı zamanda büyük bir umudu ve imkanı ifade ediyor. Çünkü her bir öğrencimiz yarınlarımızın bilim insanı, öğretmeni, doktoru, mühendisi, sanatçısı, sporcusu olma potansiyelini taşıyor. O potansiyeli açığa çıkaranlar ise siz kıymetli öğretmenlerimizdir. Öğretmenlerimizin mesleki gelişimlerini desteklemek, öğrencilerimizin eğitim kalitesini artırmak amacıyla bakanlığımızın koordinasyonunda ve yerel imkanlarımızla çok yönlü çalışmalar yürütüyoruz. Teknofest, Erasmus, E-Twinning, Harezmi Eğitim Modeli, Kalkınma Ajansı ve GAP projeleriyle Milli Eğitim Müdürlüğümüzün yerel projeleri Diyarbakır'da eğitim hayatına önemli katkılar yapmaya devam ediyor. 2024-25 eğitim öğretim yılında 387 öğretmenimiz e-Twinning projeleri yürütmüş ve ödül almaya hak kazanmıştır. Aynı dönemde 360 öğretmen ve öğrencimiz Erasmus programları kapsamında Avrupa'da işbaşı gözlem ve kurs faaliyetlerine katılmış, farklı ülkelerde mesleki ve kültürel deneyimler elde etmiştir.
TÜBİTAK projeleri ve 93 okulumuzda düzenlenen 4006 bilim fuarları ile öğrencilerimiz bilimsel araştırma ve proje üretme becerilerini geliştirmekte ve öğrencilerimiz araştırma projeleriyle bilime olan ilgilerini artırmaktadırlar. Bunun yanı sıra Teknofest'e katılan öğrencilerimiz teknoloji ve inovasyon alanında önemli tecrübeler elde ederken siz öğretmenlerimizin rehberlik deneyimleri de güçlenmektedir. Kısacası Diyarbakır'da eğitim sadece sınıf duvarları arasında değil, bilim fuarlarından teknoloji yarışmalarına, ulusal ve uluslararası projelerden yerel inisiyatiflere uzanan geniş bir yelpazede ilerleme kat etmektedir.
Hepsine tebrik ediyoruz. Kendilerini tebrik ediyoruz.
Gibi ezberledim hikayenizi. Tahtaya beni kaldır öğretmenim. Tut yüreğinden aşır beni. İki kere iki dört et, senin yüreğinden kuvvetli olmasın. Ankara Savaşı'nı Timur kazanmasın da bu sefer seni yazsın tarihler.
Biz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ezgiler ve ardından kapanış. Şimdi sizleri